Bir tane okul servisi yaptım. Gösteriyorum. Önce ön kaputunu açıyorum. İçinde kablo şeyleri var. Böyle kapatabiliyorsun. Sonra farları yakabiliyoruz. Böyle. Ve hızı da var. Ve mesela motor döndüğü anda devir tuşu da var. Arkasında böyle bir lamba yaptım. Kapattığı anda okul taşıdı. Burası böyle gerçek gibi yapmışız. Kapıyı da açabiliyorsun, bir de bagaj kapısı. Evet, içinde eşya koyma yeri de var, bölümler. Ve gördüğün gibi içinde araç aküsü de var. Ve çıkarma yeri de var. Burada çakmaklı priz var. Ve bu akü. Yani taşıma yeri var. Ve gidebiliyor böyle. Ve hızlı gidebiliyor. Önemli olan kuvvetli ve hızlı gitmesi. Ve bagajı kapatma yeri de var. İki tane mavi tele tutturuldu. Kapı da kapandı. Ve ışık yanma güzel bir led döşemişim. Burada böyle gidebiliyor kumandayla ve ileri gitmesi. Evet, numarası da beş yüz altmış dört. Okul servisi yaptım. Gördüğün gibi Mucit Yunus bunu yaptı. Yani ben çakmaklık prizi yaptım. on iki voltluk ve düğmeleri de yaptım. Ve bagaj koltuğu da var. E, içinde kablo malzemeler. Evet. Videomuz bu kadar ve kumandanın pilleri de yaptık. İzlediğiniz